Gurur ve sadakat! Gurur ve sadakat! Gurur ve sadakat! Gurur ve sadakat!
Biri Nakama mezhebinin şerefini lekeledi. Ne? Ve intikamın ilk yumruğu bu saygısızlığa atılacaktır. Hem de golcü yuvasında.
Eski takımına karşı oynamak güzel olacak değil mi Kaplan?
Evet. Nakamalılar yıldız oyuncular. Ama önce bugün devleri yenmeliyiz.
Nakama hakkında çok şey biliyorsun değil mi?
Evet. Miko-chan'i görmek için sabırsızlanıyorum. O en iyi arkadaşlarımdan biri.
Ha, ama bize birkaç Nakama sırrından bahsedebilirsin değil mi?
Süper golcülerin kazanmasının tek yolu var. Maç günü en iyi takım olmak.
Kesinlikle olacağız dostum. Hadi saçını taramaya devam et.
Maç zamanı. Bir, iki, üç.
Süper golcüler!
Dostlar arasında.
Golcüler yuvasında maç zamanı. Devler bugün üç puanı cebine koymak istiyor.
Süper golcüleri evlerinde yenmek için ellerinden geleni yapmaları gerek. Dansçı Rasta topu aldı. Sahayı inceliyor. Cambaz Kaplan'ı mı? Evet.
Her zaman iyi bir seçenek.
Kolaysa bunu da durdur.
Daha önce hiç Cambaz Kaplan'ın bu kadar kolay savunulduğunu görmemiştim.
Hadi kaptan, bize yeteneğini göster.
Cambaz Kaplan bugün sahada yokmuş gibi görünüyor.
Devler attığı her adımda onu bir şekilde durduruyor.
Ben de. Kırmızılılardan muhteşem bir atak.
Cambaz Kaplan bu maçı süper golcüler için çevirebilir.
Her zaman sürprizlerle dolu bir oyuncu. Cambaz Kaplan'dan muhteşem bir hareket.
Yine de kontrolü ele geçirebilmiş gibi görünmüyor.
Ha?
Belki de gelecek hafta eski takımına karşı oynamanın baskısını hissediyordur.
Bu tamamen başka bir maçın konusu. Şu an bu savunmayı nasıl alt edeceğini öğrenmek zorunda.
Zamanımız azalıyor. O topu alın ve hemen kaleye sokun.
Rasta topu Cambaz Kaplan'a yolladı. Acaba bu savunmayı geçebilecek bir numarası var mı?
Odaklan kaptan. Senden beklemedikleri bir şey yap.
Cambaz Kaplan iğne deliğinden geçiriyor.
Shakes şimdi topla buluştu.
O da ne? Muhteşem bir gol düdükle beraber Shakes'ten geldi. Süper golcüler kazanıyor.
Hey, Cambaz Kaplan. Kafana takma.
Devler sanki bütün hareketlerimi biliyordu.
<laughs> Hadi ama, bu mümkün olamaz.
<laughs> Hey! Uragiri'yi gördüğün zaman antrenman videon için ona teşekkür ettiğimi söyle.
Ne?
<laughs> Savunmada oldukça işimize yaradı.
Demek devlerin savunması seni bu şekilde durdurabildi. Antrenman videon sayesinde.
Benim videom falan yok ki.
Ha?
Uragiri.
Ee, çok yaşa.
Hayır, Uragiri. Eski antrenörüm. Bunu yapabilecek tek kişi o.
Ama neden?
Nakama'yı bırakıp gitmenin bir saygısızlık olduğunu düşünüyor. Bu bir intikam.
Peki bir sonraki maçımız için bu ne anlama geliyor?
Emin değilim. Ama iyi olamaz.
Pekala, eğer yeni hareketler çalışmak istersen her zaman yanındayım dostum.
İşte tam bu yüzden süper golcüler takımında oynuyorum.
Süper golcüler bugün devleri mağlup etti. Son dakika attığı pası saymazsak Cambaz Kaplan korkunç bir maç çıkardı.
<laughs> Aşama bir tamamlandı. Şimdi sıra ikinci aşamada.
Gurur ve sadakat! Gurur ve sadakat!
Biz ihanete uğradık aramızdan bir kişi tarafından. Hey! Üzgünüm Miko. Ancak kaynaklarım bana eski dostumuz Cambaz Kaplan'ın süper golcülere sakatlığından bahsettiğini söyledi.
Cambaz Kaplan bana asla ihanet etmez.
O hepimize ihanet etti.
Ama usta, o benim kardeşim gibi.
Evet. Fakat bir adam sence kazanmak için neleri yapabilir?
Ah! Ah!
Madem Nakama senin hareketlerinin videosunu çekmiş, sen de bize Nakama sırlarını anlat, olmaz mı?
Hayır. Nakamalı oyuncular iyi insanlar. Uragiri videomu çektiği için onlara ihanet edemem.
Nakama bu gece geliyor. Yarın sabah basın toplantılarına katılacağız. Sonra öğle vakti geldiğinde maça çıkıyoruz.
Shakes, geç saate kadar durabilir misin?
Evet. Kesinlikle.
Eğer devler beni bu kadar zorlamayı başardıysa...
O zaman Nakama tüm numaralarını biliyor olmalı. Vahşi Yaşam kanalında bir program gördüm. Kaplanların avlanma yapısı üzerineydi. İşe yarayabilir. Kaplan avının etrafında dönüyor, köşeye sıkıştırıyor ve sonra saldırıyor.
<laughs> Artık gerçek bir kaplan oldum. Wow! Yardımın için sağ ol.
Kaplan, lakabını nasıl aldın?
Hah. Nakama'ya ilk geldiğimde devlere karşı oynuyorduk. Tehlikeli bir koşuyu engellemek için geri koştum. Takım arkadaşım ve ben yere düştük. İkimiz de sakatlandık. O ayağını sakatladı. Ben de kolumu. Ve sonra kardeş gibi olduk. Birçok maç boyunca kolumu sarmak zorunda kaldım çünkü çok acıyordu. Sonra kolumu korumak için dönüp durdum. Tıpkı bir cambaz gibi. <laughs> Ve sonra ünlü bir futbolcu oldum. Lütfen kimseye bu sargıları takma nedenimi anlatma, olur mu?
Tabii, takım arkadaşın iyileşti mi?
Evet, durumu iyi.
E, sevindim. E, kimdi peki?
Ee, hadi antrenmana dönelim, olur mu?
Hanımlar ve baylar, huzurlarınızda Süper Lig'deki en disiplinli ve yetenekli takım Nakama Futbol Kulübü.
Oh.
<laughs> Endişelenme.
Elbette. Şunlara bak.
Önümüzdeki maça odaklıyız. Umarım iyi olan takım kazanır.
Görüştüğümüze sevindim dostum. Her ne kadar rakip olsak da bugün seninle aynı sahada olmak için sabırsızlanıyorum. Miko?
Ben, ben anlayamıyorum.
Benim takımım hainlerle sohbet etmez Cambaz Kaplan.
Hain mi? Sen neyden bahsediyorsun?
Sen süper golcülere Nakama'nın sırlarını anlattın. Bu asla affedilemez.
Cambaz Kaplan asla böyle bir şey yapmaz.
Bunu biliyorum ve sen de biliyorsun. Ama Nakamalılar farkında değil ve şimdi intikam istiyorlar.
Dostum, ortalık karışacak. Hemen o videoyu bulmalıyım ve Cambaz Kaplan'ın masum Uragiri'nin de yanıldığını kanıtlamalıyım, değil mi?
Hı hı.
Dedektif Spenza, emrinize amade. Ee, peki nereden başlamam lazım?
Bana soracak olursan devler nerede takılıyorsa oradan.
Golcüler yuvasında maç zamanı. Bugün Süper Lig'in iki büyük takımı arasında mükemmel bir çekişme izleyeceğiz.
Bugün basın toplantısında havadaki gerilimi çok net bir şekilde hissettik.
Sanırım takımlar arasında küçük bir gerginlik yaşandı. Ciddi bir şey değil.
Bu konuda emin değilim Mac. Eski takım arkadaşları barışmış gibi görünmüyorlar.
Yoksa golcüler yuvasında ev inşa etmeyi mi planlıyorsunuz?
Ve şimdi maçın dostane kısmına geldik. Geleneksel olarak Nakama rakiplerine selam verecek.
<laughs> Öyle diyorsan öyledir Mac. Evet Mac, sanırım artık rahatlıkla...
İşte gerilim diye ben buna derim. Sanırım Cambaz Kaplan eski takım arkadaşlarına karşı zor zamanlar yaşayacak. Ne?
Nakama süper golcülerin orta saha oyuncularına baskı kurmaya çalışıyor.
Bu iki takımın arasındaki bütün gerginliğe rağmen Nakama oldukça temiz oynuyor.
Miko Chen boşluğu yakaladı.
Oho, Miko Chen savunmadan hızlıca kurtuluyor.
Koca Boğa'dan riskli bir hamle ama bir şekilde müdahale ediyor.
Şut dışarı gidiyor. Miko kaleyi bulamadı. An itibariyle skor sıfır sıfır olarak kalıyor.
Acaba devler buradayken nereye gitmiş olabilirler? Ha! Acıkmış olmalılar.
Koca Bo zaman kaybetmeden topu oyuna sokuyor.
North Shaw takım arkadaşlarının yerleşmesini bekliyor.
Cambaz Kaplan boşta. Eski takım arkadaşlarıyla mücadele ediyor. Oo, bu çok yakındı. Süper golcüler topu hızlıca ileri taşıdı.
Harika bir kurtarış.
Süper golcüler belki o golü bulabilselerdi durum bir sıfır olacaktı.
Her ne kadar durdurmayı başarsalar da Nakama'nın koçu kesinlikle hiç mutlu değil.
Nakama Kaplan üzerindeki baskıyı arttırmadan önce videoyu bulmam gerekiyor. İşte bu. İyi bir dedektif her zaman olay yerine geri döner. Golcü yuvasına. Ha? Oraya gitmem lazım. Hemen. Hmm. Hmm. Pekala. Artık hemen gidebilirim.
Şimdi Nakama Cambaz Kaplan'ı durdurmak için savunma yönlerini artırmaya başladı.
Cambaz Kaplan eski takım arkadaşlarına karşı harika bir hareket yaptı.
Tutun onu.
Cambaz Kaplan iki savunma oyuncusu tarafından sıkıştırılıyor. Ve Cambaz Kaplan sahanın dibini boylamış durumda.
Çok sarsılmış görünüyor Mac.
Aa, bundan emin değilim.
Sence bu kasıtsız bir çarpışma mıydı?
Neden Cambaz Kaplan'a saygısızlık ediyorsunuz? O senin en iyi dostun değil mi?
İyi bir dost Nakama'nın sırlarını asla süper golcülere anlatmaz. Ne gururu var ne de sadakati.
Ne? Sen her şeyi yanlış anlamışsın.
Görünüşe göre Nakama çok farklı bir taktik uyguluyor. Bugün Cambaz Kaplan'ın peşinden hiçbir şekilde ayrılmıyorlar.
Hmm, sana katılıyorum Mac.
Miko Chen topu aldı, ilerliyor.
Şutunu çekiyor.
Gol!
Gol!
Ne maç ama Nakama ilk golü buluyor.
Havalı Joe Shake'e orta açıyor. Oo! Nakama orta sahada çok iyi savunma yaptı.
Sahanın her yerinde çok agresifler.
Nakama şimdi bir atak daha yapıyor.
bir sıfır gerideler. Süper golcülerin ikinci yarıda çok daha sık oynamaları gerekecek.
Eğer Cambaz Kaplan şu anki oyununu iyileştiremezse yedek kulübesine gönderilir.
Cambaz Kaplan'ı resmen paramparça ettiler.
Miko!
Ha?
Nakama adil şekilde oynamıyor. Eskiden oynadığım takıma benzemiyorsunuz.
Oynayacak kadar iyi misin?
O Uragiri oyuncularının kafasına girmiş. Delirmiş bu adam. Hepsi deli gibi oynuyor.
Ben iyiyim koç.
Hedefleri olarak seni seçmişler. Eğer orada dikkatli olmazsan sonraki maçı kaçırabilirsin.
Üstesinden gelirim. Kazanmaya hazırım koç.
Tombala! Ah, İşim için yaptığım bu fedakarlık. Hı? Aha! Sevgili devler, işte Cambaz Kaplan hakkında bilmeniz gereken her şey. Ben Deniz Uragiri. Shakes! El Matador!
Spenza!
El Matador. Hadi gidiyoruz.
Sen hadi hemen benimle gel.
Ha?
Evet, bunun da icabına baktık. <laughs> Aynen öyle.
Yüreğinizle oynayın. Bu maçı kazanabiliriz.
Süper golcüler!
Hey! Nakama kanatlara doğru açılmaya başladı.
Evet öyle. Alışık olduğumuz Nakama oyununu görüyoruz.
Görünüşe göre Miko-chan eski arkadaşına samimi bir yardımda bulunuyor.
Sen iyi misin dostum?
Evet, iyiyim. Ama neden şimdi fikrin değişti?
Yürek asla değişmez. El Matador Miko'ya yardım etti ve Nakama her şeyi açıklığa kavuşturdu.
El Matador mu? Neyi açıklığa kavuşturdu?
Orada ne konuştuklarına dair hiçbir fikrim yok ama görünüşe göre bu maçın skorunu yetenekler belirleyecek. Çarpışmalar değil. Uhuhuhu! Koca Boğ'dan muhteşem bir kurtarış.
Miko-chan'den harika bir şut geldi. Bu güzel maç gittikçe daha da güzelleşiyor Mac.
Ve geriye sadece otuz saniye kaldı.
Acaba Kaplan'ın eski takım arkadaşlarını şaşırtacak bir numarası var mı?
Kükre!
Bu da ne böyle?
Cambaz Kaplan şu an şey o o o dönmekle kalmıyor.
Sakuraba'yı ele geçiriyor.
Yoksa bu o mu? Kaplan, Kaplan göz fırtınası. Gol!
Oh, inanılmaz!
Süper golcüler skoru eşitliyor.
Hem de bitime yalnızca saniyeler kala. Vay canına, ne maç sonuydu ama.
<laughs> Kesinlikle muhteşem bir maçtı.
Maçın skoru kayıtlara bir bir olarak geçecek. Bana soracak olursan iki takım da kazandı.
Senden şüphe duyduğum için özür dilerim. Artık biliyoruz. Nakama geleneğine sadık kalan bir oyuncusun.
Süper golcülerde oynamak asla geçmişe yapılan bir saygısızlık değildi. Bu sadece yeni bir başlangıç.
Ben günü kurtardım değil mi?
Miko Chen, o saygısız hainden hemen uzaklaşacaksın. Onun saygısı yok, sadakati de yok.
Gurur ve sadakat mi? Bana sakın gurur ve sadakatten bahsetme. Ayrıca belki benim de hareketlerimi çektiğin bir video hazırlamak istersin. Bir gün Nakama'dan gidersem diye.
Ha, o mu? O yalnızca bir şakaydı. Bir koçla eski oyuncusu arasında. Benim yapmak istediğim sadece e, yeni hareketler öğrenmeye zorlamaktı. <laughs> Evet, evet, yeni hareketler. Hey, o da ne?
<laughs> Bu adam delirmiş.
Cambaz Kaplan, neden evine dönmüyorsun Nakama'ya?
<laughs> Evimdeyim zaten.